Galatasaray, Wilfried Singo transferinde mutlu sona ulaştı. Galatasaray Sportif AŞ'ten Borsa İstanbul'a gönderilen ve Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda, KAP'da yayımlanan açıklamada, profesyonel futbolcu Wilfried Stephane Singo'nun transferi konusunda AS Monaco Football Club SAM ile resmi görüşmelere başlanmıştır İfadeleri kullanıldı. Futbola ülkesinde başlayan Singo, Ocak 2019'da Torino'nun altyapısına transfer oldu. İtalyan temsilcisinde 2023 yazına kadar kalan 24 yaşındaki futbolcu, Fransa 1. Futbol Ligi ekiplerinden Monaco'ya transfer oldu. Monaco'da 2 sezonda 60 resmi maça çıkan Singo, 4 kez gol sevinci yaşadı. Fildişi Sahili milli takımının da formasını giyen Singo, savunmanın farklı bölgelerinde oynamasıyla dikkati çekiyor. Resmi açıklama geldi. Galatasaray Kulübü, Fildişi Sahilli savunma oyuncusu Wilfried Singo'nun transferi için kulübü Monaco ile görüşmelere başladı. Galatasaray Sportif AŞ'ten Borsa İstanbul'a gönderilen ve Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda, KAP'da yayımlanan açıklamada, profesyonel futbolcu Wilfried Stephane Singo'nun transferi konusunda AS Monaco Football Club SAM ile resmi görüşmelere başlanmıştır İfadeleri kullanıldı. Futbola ülkesinde başlayan Singo, Ocak 2019'da Torino'nun altyapısına transfer oldu. İtalyan temsilcisinde 2023 yazına kadar kalan 24 yaşındaki futbolcu, Fransa 1. Futbol Ligi ekiplerinden Monaco'ya transfer oldu. Monaco'da 2 sezonda 60 resmi maça çıkan Singo, 4 kez gol sevinci yaşadı. Fildişi Sahili milli takımının da formasını giyen Singo, savunmanın farklı bölgelerinde oynamasıyla dikkati çekiyor.